Evet, merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zaman oldu görüşmeyeli ve viraja girmeyeli. Şuradan bir çıkayım. Evet, bence rahatladık. Arkadaşlar uzun zaman oldu görüşemedik. Video atamadım. Aslında çekecek zamanım vardı. Çektim de hatta. Çektim de hatta video. Fakat aha, NK'cılar geldi. Abi bu. Oğlum sakin ol, sakin ol. Oo, sakin ol birader. Ya ben öyle gitmiyorum lo. Dörtlüyü yakmış eğit be. Video çektim, atamadım, işte işlerim vardı, güçlerim vardı falan filan derken bugün video çekmeye karar verdim. Bugünkü video çekme konumuz da çok farklı. Çok böyle kaliteli bir video olacak. Zaten her zaman kaliteli olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bugünkü videomuzda çok tuhaf bir olayla karşı karşıya kalacağız. Nasıl bir olay? Benim eniştem gitti. 50CC motor kullanırken, hatta onun da videosu var, eniştemle 50CC ile gazlama falan diye böyle bayağı bir önce video çekmiştim. Tabii ki farklı motorlar falan da kullandı. Yani benim motorum falan da bir kere kullanmıştı. Ama öyle yani tecrübe olarak yani vitesli motor kullanayım olayı yoktu yani. Sonrasında motor almayı düşünüyordu böyle yüksek cc falan, 50 cc'den doğru direkt geçmek için. Fakat yani şey yok. Vitesli olarak çok fazla böyle üstüne falan düşmedi falan filan derken yaklaşık bir 2-3 sene geçti tabii ki. X-Max falan da böyle kullanmışlığı var yani. Sonrasında şimdi söylemiyorum ama siz bir tahmin edin yani, hatta videonun başına yazar zaten, tahmin etmenize gerek yok. S1000RR M paket aldı. 2023 0 Adana'da. O şimdi geldi bugün. Eniştemin ekipmanları yok. Sadece kask var bir tane. O da zaten normal çene açılır kask böyle yani. X-Max vesaire 50 cc'de kullanılabilecek kasklar. Şimdi dedim abi ekipman alalım. Ekipmansız mı abi? Gideceğiz şimdi. ARS motordan ekipman bakacağız. S1000RR'da bir görmüş olacağız. Rüzgar sesi bayağı bir geliyor galiba. Yani bunun için elimden geleni yaptım ama motor naked olduğu için o spor motor kullanan arkadaşlar gibi net ses alamıyorum.
Çünkü çok fazla rüzgar yiyorum yani. Bu da normal yani. Bunun maalesef bir sorunu diyelim yani. Naked'ın da bir sorunu da bu. Rüzgarı fazla alıyor abi. Oh, ya var ya arkadaşlar, şu an mesela Instagram'ı takip edenler daha iyi bilir şu an. Bu benim mavi vizör var. K6'ya daha yeni aldım. Bu motorla birlikte aldım. Dedim ki mavi olsun, uyumlu güzel olsun falan. 2800 lira mı ne verdim vizöre. Geçenlerde işte balık tutmaya gideyim dedim sahile. Balık tutuyorum falan böyle. İki tane dayı var. Onların oraya çektim. Onlar da motorcu böyle. Dayılar içmeye falan başladı işte. Ondan sonrasında dedim bir şey olmaz falan. Kaskı da motorun aynaya astım böyle. Şimdi motor yan olduğu için biraz öbür motora böyle yakın gibiydi. Dayının arkasında böyle bir tane demir vardı. Demiri motoru düzeltirken benim kaskın vizörüne bir sürttü böyle. Vizör komple çizildi. Şu an mesela sağ tarafta tam sağ gözüme hizasında şey oldu. Direkt böyle kocaman beyaz bir çizgi oldu. Normalde böyle füme bir renk var böyle içeriden bakıldığında. Beyaz da bir çizgi oldu, çok dikkat dağıtıyor. Hatta bir önceki vizörümü de o yüzden değiştirmiştim. Dikkat dağıtıyor diye böyle minik minik çizikler vardı. Bu onun 10 katı yani. Bilmiyorum. Yani 2800 lira zarara girdik. Dayılar da birazcık böyle kafa kıyak olduğu için onlarla muhabbet, adam biri almaya zor para bulmuş, bir de adama gidip şey mi diyeceğim? Ya abi <coughs> sen benim vizörümü çizdin, ver bana parasını. Denmez. Muhatap olmaya değmez yani. Abi ekipmansız binenleri anlamıyorum ya. Bak orada da var bir tane, burada da var. Tamam beni gördü ya şimdi, bir de şimdi gaza geldi üstüne. Abi dikkat et, aman aman dikkat et. Motora egzoz takmak istiyorum. Geçen bir tane CBR 650 gördüm. Yavaş yavaş böyle geçiyordu. Motor yok altında tabi. Sesini o kadar çok beğendim yani, böyle 30-40'da giderken böyle bir tatlı sesi var. Aman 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 anlatamam böyle. Böyle böyle değil. Ama şimdi diyorum ki ben şimdi egzoz taksam. Egzoz şu an takmak 10-15 bin lira para. Şimdi o da en kötü yani, bak egzoz yani. Böyle akrapovic makrapovic takamazsın. Diyorum 10-15 bin lira para. Ondan sonrasında ben bir de bunda ceza yersem bir 10-15'te öyle para. Yani diyorum ki ulan 30 bin lira paraya kadar yani bu cezayı göze alıp zaten takmak lazım onu. Sonrasında ben bu ceza yerine diyorum ki 30 bin lira buna gidecek zaten, kesin gider yani. Bir illaki bir gün ceza yeriz. Diyorum bunun yerine şey mi yapsam? 15 bin liraya lastik mi taktırsam motora egzoz yerine? Çünkü lastik daha önemli benim için. Bir de bu lastikler tutmuyor yani. Çok sarıyor. Aşırı sarıyor yani. Bu CB650'de şöyle bir sorun var. Bunun lastikleri gram tutmuyor.
Motor şimdi oturaklı motor. Naked motor. Gücü de var, 4 silindir durmuyor yani, yerine durmuyor motor. Hep göt atıyor sağa sola. Hey maşallah, hey maşallah. Enişte etiketi ben sökeceğim oradaki. İyi enişte, seni sormalı. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Abi şunu ben söküyorum şimdi. <laughs> Ey maşallah, güzel güzel enişte, daha ne olsun ya. Abi olay bu ya. Karbon. Ama deliklere dikkat edeceksin. Deliğe girdi mi çok sıkıntı o ya. Biraz sıkıntı yaratabiliyor. Güzel güzel enişte, daha ne olsun. Hemen bir kaplama. PDF kaplama kesinlikle. Kesin yani. O yapış yapış oldu üstüm ya. Enişte trafik ya çok sıcak. Trafik şu taraflar sıkıntılı da. Otoban falan boştu yani. E5 bilmiyorum, E5 nasıldır şu an. Hafta sonu ya. İyi kardeşim, seni sormalı. Açık kalsın. Bilerek açık kalsın. Ötüyor. Gidiyoruz mu? 8'e kadar açıkmış zaten.
İster oraya gidelim, ister bilmiyorum şeye mi gidelim ama oraya gidelim de bilmiyorum. Trafik şey boş yol var mı?
Enişte ora boş olmayabilir. Şeye çok dikkat et. Kesinlikle bak enişte, o şey var ya. Beyaz çizgiler. Aman aman sakın çok dikkat et onlara.
Ötekinde de beyaz.
Direkt böyle şey yapıyor. Bunda daha çok atar. Motor ağır ya.
Abi bu ayaklar yapışıyor mu şu an? O vites şeylerine.
Tabii daha rahat, daha rahat vites atıyorsun. Enişte bu çok uzun ya.
Büyük değil mi? Şey sıcak vermesi normal değil mi? Yani bayağı bir ısınıyor çünkü.
Isınırsın. Benimkine bak nasıl şu an. Enişte çok büyük bu ya. Oturuş falan. Oo bu ne böyle? Ya bunun oturuş ne böyle? Bu ne böyle?
Ne bileyim oğlum ya.
Enişte benimkine otur, bu alakası yok.
Seninki çok rahattır canım. Bu şey rahat değil hani böyle.
Ey maşallah. Güzel. Yo. Ver onları. Aa, hiç, aa. Arkadaşım da benim var S1000RR ama eski kasa bir ses var ya öf.
<laughs> Enişte. <laughs> Ya var ya. Nereden bulaştın buna ya? <laughs>
50 cc'den.
Vallahi 50 sizden buna geçilir mi ya? Ben var ya fena terledim, fena.
Oh.
Ama sana bu yakışıyor biliyor musun? Kalıbın var ya, bu gitmez mesela.
O da güzel ya.
Sen mont alacak mısın mont?
Bakarız bir.
Çok güzel malzemeler var. Aşırı kaliteli.
Kask alalım da monta bakarız.
Kask alırız ya. <laughs> Bak şimdi sesi açıldı işte. <laughs> Enişte. <laughs> Yavaş enişte. At dedim, atletik komple açıldı enişte. <laughs> Evet, şu an kasklara baktık. Bir tane kask seçtik. EJC'den. Şuradan seçtik. Güzel modeller var. Benim AGV K6 bayağı bir şey yapıyordu, böyle suratıma vuruyordu. O yüzden sanırım ben de ya bu modelden ya da şu modelden almayı düşünüyorum ama benim kaskı satmam lazım. Buradan da duyurayım, AGV K6 kaskımız satılıktır. Satma sebebimiz de bol oluyor birazcık, o yüzden. Kaskımız şu kaskı aldık.
O da olabilir. O aslında senin dediğin daha mantıklı. Ben de 12 Eylül zaten mesela daha şey değil.
Çok iyi. İşte ben de beğendim ha. Bana alabiliriz onu. Güzel.
Ne kadar demişiz şeyde
Güzel ya. Montlara falan baktık da montlar bayağı böyle bir şey bol oldu. Bir de başka bakacağız. Sağdan soldan yine bakarız. Ama güzel yani kasklar. Şey çok ya. Şu çok iyi de 55 bin lira dedi fiyatı. 55 bin ne demek ya? Abi işte mükemmel bir şey. Bakalım. Hadi bakalım sürüşe geçelim. Kaskımızı aldık. Enişte aralara girme çok. Adamlar. Hop. Vallahi gidiyorduk. Vallahi zor durdu. Eyvah eyvah, vallahi vuruyorduk az kalsın. Giriyordum az kalsın.
Onu diyor, ben gördüm de.
Bir anda girdi.
Kornaya bastım da sen gör.